Sevenler Pastanesi. Issız sokağın başında çöker gece omzuma. Sevenler Pastanesi sessiz, buğulu bir hatıra gibi durur ortasında. Sokağın sonunda bir ışık titrer, sen belirsin dolmuş durağında. Kaderin ince yazgısına şaşar kalırım, kalbim yolunu şaşırmış bir adımda. Aynı sokakta iki ayrı gönül, iki ayrı yangın yan yana. Kimse el uzatmaz, kimse yaklaşmaz, göz göze durur ama yana yana. Bu kadar yakınken bile kavuşamayan yürekler vardır ya hani, aralarına görünmez duvarlar örülür. İçleri dolu, dilleri suskun, adımları yarım kalanı. Beklemek mi daha ağırdır, yoksa yürümek mi bilinmez. Kıpırdamaya korkan gönüller, sanki rüzgara teslim olmuş birer sessiz hece. Kalmayı bir umut sanır, gitmeyi bir ihanet, adım atmayı büyük bir bilmece. Oysa bir yol göstericisi olsa, bir işaret çaksa göğe, biter mi bu karanlık, çözülür mü bu hüzün, son bulur mu bir ömrün ortasında asılı duran kavuşamamak? Kim bilir, belki de en büyük cesaret bir adımı atmak değil, atamadığın o adımın ağırlığıyla yaşamak.